Şeyin de zihnin bir oyunu olmadığına nasıl kanaat getirip bu kadar net konuşabiliyorsunuz? Bir türlü kendimi ikna edemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Neden biliyor musun? Zihin eşittir düşünce, değil mi? Zihin düşünceden hariç bir şey değil aslında. Yani düşüncenin konteyneri değil zihin dediğimiz şey. Zihin düşünce.
Tamam. Mesela başta bir şey yaptık, deneyimledik. Buna istinaden bir nondualite düşüncesine sahip olduk. Bu da zihnimin bir oyunu olamaz mı bana?
Düşüncesi değil orası, düşüncenin olmadığı bir yer. Düşüncenin olmadığı yer zihin değildir. Şimdi iki düşünce arası diyoruz ya, sen sürekli düşünüyorsun, zihin sürekli düşünür gibi duruyor. Ama aralarda boşluk fark ediyorsundur diye düşünüyorum Ceyhun, değil mi?
Evet.
Orası sence zihin olabilir mi? Çünkü zihni düşüncenin konteyneri gibi düşünüyorsun. Düşüncedir. Zihin dediğimiz şey düşünce. Yani aktivite aslında düşünme eylemi diye bir şey var. Zihin diye bir şey de yok. Sadece eylem var orada, düşünme eylemi. Geçmişi hatırlamak, hatırlamak da zihinsel bir şey. Bu da bir düşünce aslında. Yani her şey zihin dediğimiz her şeyi düşünce şeyine sıkıştırabiliriz. Her şey düşünce, zihin dediğimiz şey eşittir düşünce. Düşüncenin olmadığı yer zihinsiz bir yer. Mesela benim ilk fark ettiğimde 3-4 gün geçmişti, zihinde değildim. Hiç düşüncenin gelmediği bir 3 gün yaşadım ben. Sonra bir daha öyle bir şey olmadı. <laughs> Olması da gerekmiyor ama 3 gün boyunca hakikaten düşünce yoktu. Bunu nasıl açıklayabiliyorsun? Yani bu yüzden diyorum ya, zihne kesinlikle sığdıramazsın. Zihin bir sürü oyun oynar egoyu tutmak için. Yani şey deyip işin içinden çıkabilirsin. Bu da bir inanç ya da bu da bir...
Yani üç gün boyunca düşünce yoktu.
Ha,
Dolayısıyla her şey tek. Yani bu da bir...
hayır hayır. Onu sezgisel bir yerden ben aslında burada biraz her zaman konuşarak zihinsel, yani ağzımızı açtığımız anda düşünceye gidiyoruz ne yazık ki. O yüzden bunu en iyi anlatan yer sessizlik. Yani seni bu başta yaptığımız şeyle sessizliğe davet ediyorum. Ben şimdi konuşmak zorundayım ama sessiz alanda hakikaten bu arada bir anda senin düşüncelerin gitmesine gerek yok. Benim o 3 gün sessiz kaldığım yer sonra bir daha olmadı. Ama ben hala o şeyde idrakte kalabiliyorum. Düşünce geliyor gidiyor. Burada bir sorun yok yani. Ama biliyorum o düşüncenin zihinsel bir aktivite olduğunu ve benim bahsettiğim yer onun arka planı. Farkındalık alanı, bilinç. Şu anda bilim bile bunun farkında, biliyor musun? Yani çok soyut gibi geliyor ama zihinden hariç bir bilinç var. Çünkü zihni de fark eden bir şey o.
Bunu anlatabiliyor muyum? Yani düşünce, sence düşünce tek başına bir varlık mı, kendi kendini fark edebilen?
Yok. O fark ettiği anda zaten yine bir düşünce halini alıyor aslında.
Bilinç var, değil mi? Bir arka plan, bir, evet. Ve düşünceni fark edebiliyor musun?
Evet.
Evet. Sence bu da düşünce mi? Orada biraz uzun kalmana bakıyor her şey.
Olması gerek.
Sen şu an belki senin için yeni bir kavram. Bilmiyorum. Arka planda var mı mindfulness, daha önce yaptığın non-dual deneyimler veya işte ne bileyim Rupert Spira dinlemeleri yok.
Yok, yok maalesef.
Yeni bir şey. Yeni bir şey olduğu için şüphe çok normal ve bu da güzel bir şey.
Evet.
Araştırıyorsun çünkü. Şüphelerin olduğu zaman araştırıyorsun. Birdenbire kabul etmektense hani ben de senin gibi çok şüpheci gittim çünkü. Ve işte bilime gittim, kuantuma takıldım biraz, işte hani oraları okudum, popüler yorumlara girdim, oradan çıktım. İşte çemberin dışındaki insanların yorumlarına baktım falan. Ama en son deneyimde bitiyor her şey.
Biraz şey gibi 40. köy 39'u geçtin ya, bu 40 ya olmazsa, bu da olmazsa şeyi var da. Ya
Ama buna çekilmenin hani arka planda hiç bundan önce bir şey olmayıp da buna çekilmenin bir nedeni var gerçekten. Yani hani neden sonuç gerçi tamamen zihinde ama hani o büyük planda biz burada hikaye gibi algılıyoruz. Bu hikayenin içinde bir şey var, bir anlamı var herhalde. O yüzden orada kaldıkça ne demek istediğimi anlayacaksın. Zihinle anlamaya çalışıyorsun. Dolayısıyla kolay olmuyor zihinle anlamak, imkansız.
evet, aslında biraz hissettiğim, tarif edemediğim bir şeydi. Dolayısıyla sizi ilk dinlediğimde aha bu şeye olması güzeldi. Ya sonra mı gireriz şimdi mi açayım bilmiyorum da bu özgür irade yok konusuna sonra mı girelim, şimdi mi yapalım? Yani tam olarak yani özgür irade yok ne demek?
Girebilirsin şu anda. Yok.
Şu an ben size özgür iradem olmadan mı soru soruyorum? Bu bir. İkincisi bir de sosyal ilişkilerde bunu nasıl alacağız? Ya son dönemde buna da bu arada buna daha çok inanmış biri olarak diyeyim. Ama biraz şey yapmaya başladı beni. E, tamam olan oluyor. Başımıza gelen yani pasifize etmeye başladı beni. O da bir egonun oyunu mudur? Tam emin değilim.
Yani yapacak olduğun şeyden kendini geri mi çekiyorsun?
Yapacak olduğum şeyden, başıma gelen şeyden ya olacağı varmış, zaten oluyormuş gibi yapıp sanki biraz mücadeleden geri bırakıyormuş gibi hissettiriyor bana. Böyle mi olmalı veya işte sosyal ilişkiler açısından ne bileyim kötü bir örnek vereyim, işte biri birini öldürdüğü zaman onun hakkındaki düşüncelerimiz, o sosyal ilişkileri o zaman nasıl kuracağız? Zaten kişinin bir özgür iradesi yoksa gibi daha bu etik kavramlar üzerine soru işaretleri doğuyor. Anlatabildim mi?
Evet, oraların içinden çıkılmıyor. Çünkü genel olarak biz hani ikili algıladığımız için iyi ve kötü diye kavramlarımız var. Ve hani büyük çerçeveyi, planı göremiyoruz. Bir varoluşun bir senaryosu var. Ve biz o senaryonun içinde aradan girmiş küçük karakterler gibi düşünelim. Hani bir metafor gibi söyleyeyim. Öyle bir aradan giriyoruz ve öyle küçük zihnimizle yorumluyoruz ki hani o büyük <laughs> resmi görmemiz zaten mümkün değil ama hani orada şey gibi oluyor ya, bu çok kötü, hani hakikaten kötü. Bu arada hani bireyin zaten hani her şeyi sevmesinin imkanı yok. Büyük varoluş, büyük demek de yanlış, yani boyutsuz bir şeyden bahsediyoruz aslında ama o sonsuz bilinç denilen şeye aynı zamanda şey de diyorlar. Unconditional love, koşulsuz sevgi. Ama bireyin koşulsuz sevmesi mümkün değil. Varlık koşulsuz seviyor ne demek? Her şeye okey diyor demek. Savaşa da okey, öldürene de okey. Bu koşulsuz sevgi demek aslında. Ama o küçük sınırlı zihinde bu koşulsuz sevgi mümkün değil. Sevemiyoruz öyle bir şartlanmayı. Ama mesela bunun için non-duality'ye gitmeye de gerek yok. Şiddetsiz iletişim eğitimi aldım ben. Daha önce eğitimlerimde bunu da anlatıyordum. Şeye baktığın zaman işte o cinayet işleyen insanın geçmişine, işte ne bileyim yetişme tarzına, genelde hani tecavüzcüler örnek verilirdi. Kendi de tecavüze uğramış, işte yaşadığı ortam korkunç bir ortammış. Hani öyle bir şartlanma var ki hem empati getiriyorsun o adama, onun arka planına gittiğinde ve hani bütün o hayatını nasıl yetiştiğini gördüğünde, hem de bakıyorsun ki bunun başka çaresi yok <laughs> aslında. Yani bu adam başka bir şey yapamaz. O yüzden özgür irade zaten yok çünkü bir şartlanma var, değil mi? Zihinde, beyinde bir şartlanmayla büyüyoruz. Aslında hiçbir şey Ceyhun'a ait değil. Biraz annesine ait, biraz babasına ait, biraz öğretmenlerine ait. Hiçbir şekilde tek bir hani objektif bir bakış açımız yok aslında. Hep birey bir yerlerden bir şeyler gelmiş ve bir şartlanma oluşmuş ve o şartlanmayla davranıyoruz. Zaten o yüzden özgür değiliz. Anlatabiliyor muyum? Non-dualiteye gitme bile yani. <laughs> Bu şeyin içerisinde, dualitenin içerisinde bile şartlanmamızdan dolayı özgür olmadığımız çok belli. Dolayısıyla o loop'un içinde dönüyoruz. Non-dualite kavramı aslında seni o şartlanmadan çıkarıyor. Diyor ki burada bir birey yok şartlanması olan. Hani dışarıda her şey tek bir iradenin gücü ya da her neyse. O zaman yavaş yavaş zayıflıyor buradaki şartlanma. Olan oluyor gibi.
Burayı umarım anlatabildim. Hani sosyal tarafta hani şartlanma neyse onu yapıyorsun. Hani Ceyhun'a desen özgür iraden yok Ceyhun, gidip banka soyabilir mi Ceyhun? Böyle bir şartlanman varsa ancak yaparsın. Ya da bütün gün otur Ceyhun, nasılsa özgür iraden yok, çıkma dışarı. İşte atıyorum bir hafta otur evde desen, şartlanması buna uygun bir Ceyhun bunu yapabilir ancak, hani pasif kalabilir hiçbir şey yapmadan. Yat kal o zaman, tamam, olan oluyor. Yapamazsın zaten. Onu demek istiyorum. Yani ama bütün bu yaptıkların sanki ben kontrol ediyormuşum gibi bir hisle geliyor sana. Yani bu da bir şey, algı aslında. Başka bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Cevap geldi mi? Umarım.
Tabii tabii.
Tamam.